Merhaba Serebrum ailesi. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bu videomuzda sizler için üç ilginç hayvan hakkında bilgi topladık. Hazırsanız başlıyoruz. İlk hayvanımız ornitorenk. Büyük ihtimalle daha önce ismini duyduğunuz ve bir çizgi filmin baş karakterlerinden biri olan bu hayvanı ne kadar iyi tanıyorsunuz? Ornitorenkler günümüzde yalnızca Doğu Avustralya ve Tazmanya'da bulunan bir yarı sucul memelidir. Ancak ornitorenkler diğer memelilerin aksine çok ilginç bir özelliğe sahiptir. Yavrularını plasenta veya kesede değil, yumurtaların içinde doğururlar. Tıpkı sürüngenler gibi. Bunu yapan tek memeli değiller. Ancak şimdiye kadar bilinen yumurtayla yavrularını hayata getiren beş memeli türünden biriler. Ornitorenk kuşburunlu ördek benzeri demektir. Bu isim bile ornitorenklerin ne kadar ilginç canlılar olduğunu anlatmaya yetiyor. Ornitorenklerin düz ve yassı kuyrukları vardır. Vücutları yoğun ve kahverengi kıllarla sarılıdır. Kuyrukları genellikle koyunlarda olduğu gibi yağ deposu olarak kullanılır. Ayakları büyük ve ağlıdır. Kuşlarda gaga genellikle besin toplamak için kullanılırken ornitorenklerdeki gaganın en önemli işlevi algıdır. Ornitorenkler inanılmaz bir algılama sistemi geliştirmişlerdir. Bazı bilim adamları ornitorenklerin rahatsız edildiğinde düşük şiddette bazı sesler çıkardığını belirtmektedirler. Dolayısıyla bu hayvanlarda da ses kullanımı bulunmaktadır. Ağırlıkları yedi yüz gramla iki buçuk kilogram arasında değişir. Dişileri erkeğe göre daha ufaktır. Erkekler ortalama elli santim, dişiler ise kırk altı santim boyundadır. Kuyruk uzunlukları erkeklerde on on beş santimken dişilerde ise sekiz on üç santim arasındadır. Erkek ornitorenk'in arka ayak bileklerinde defensin benzeri proteinlerden oluşan bir zehir karışımına sahip mahmuzlar vardır. Zehir insan için öldürücü olmamasına rağmen kurbanı etkisiz kılacak kadar büyük acılar verir. Kısa zamanda yaranın etrafında ödem oluşur ve zamanla tüm uzuva yayılır. Küçük hayvanlar için öldürücü olabilir. Zehir sadece ornitorenklerin bacaklarında böbrek benzeri salgı bezleri tarafından üretilir. Kısa bir boruyla mahmuzlarına bağlıdır ve topuk kemiğindeki mahmuz tarafından ava aktarılır. Modern ornitorenk yavruları memelilerin en büyük özelliklerinden biri olan üç uçlu azı dişlerine sahiptir. Bunları üreme yuvasını terk etmeden ya da terk ettikten hemen sonra kaybederler. Erişkinlerde bunların yerinde ağır keratinize petler vardır. Ornitorenk'in çenesi diğer memelilerden farklıdır ve çene kasları diğer memelilerde olduğundan farklı çalışır. Orta kulakta sesi ileten küçük kemikler ve memeli öncesi diğer sinapsitlerdeki gibi çenenin yanında değil, Tüm gerçek memelilerde olduğu gibi kafatasının içindedir. Ornitorenk, omuz çevresinde bir ara köprücük kemiği dahil olmak üzere diğer memelilerden olmayan kemiklere sahiptir. Vücudunun altında değil yanında olan bacaklarıyla sürüngenlere benzeyen bir yürüyüş biçimleri vardır. Ornitorenk hızla dalmasını ve dengesini sağlayan kuyruğuyla kendini yönlendirir. Ornitorenkleri nasıl buldunuz? Sevdiniz mi? Gelelim diğer hayvanımıza. Yine çizgi filmlerden tanıdığımız Tasmanya canavarına gelin daha yakından bakalım. Fareyi andıran Tasmanya canavarı veya Tasmanya şeytanı bir yırtıcı keseli familyası olan keseli sansargillerden bir hayvan türüdür. Bu familyanın şu an yaşayan en büyük temsilcisidir ve Sarcophilus cinsinin tek üyesidir. Ufak bir köpek ebatlarında ama yapılı ve kaslıdır. Şu anda dünyadaki en büyük etobur keselidir. Bugün sadece Tasmanya adasında yaşamaktadır. Anakara Avustralya'da tahminen on dördüncü yüzyıl içerisinde nesli tükenmiştir. Evcil kümes hayvanlarının korunması için bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yoğun olarak Tasmanya'da da avlanmışlardır. bin dokuz yüz kırk bir yılında keseli canavarları koruma altına almışlardır. Tasmanya canavarı ismini siyah kürkü irkildiğinde yaydığı nahoş kokusu, yüksek sesle çıkardığı ürkütücü çığlığı ve beslenirken sergilediği çok hırçın hareketlerden dolayı almıştır. Erkekler baş dahil altmış beş santim büyüklüğünde, kuyruğu yaklaşık yirmi altı santim uzunluğunda, ağırlıkları sekiz kilogramdır. Dişileri ise yaklaşık elli yedi santim, kuyrukları yirmi dört santim, altı kilogram ağırlığındadır. Tasmanya canavarının doğadaki ömrü ortalama altı yıldır. Esarette bu süre uzayabilir. Vücut yapıları güçlüdür. Başları kısa ve geniş, dişleri ise sivri ve kemik parçalamaya uygundur. Kürkleri genelde siyah ya da koyu kahvedir. Bir keseli memeli için alışılmadık bir biçimde ön ayakları arkalara oranla biraz daha uzundur. Tasmanya canavarının yüzünde ve kafasının tepesinde bıyıkları vardır. Bunlar karanlıkta yemek ararken avlarının ve diğer canavarların yerlerini tespit etmede işe yarar. Kışkırtıldığı zaman keskinliği kokarcanınkine rakip olabilen bir koku salabilir. Duyma egemen duyusudur. Aynı zamanda mükemmel bir koku alma duyusuna sahiptir. Tasmanya canavarı geceleri avlandığı için görme duyusu en kuvvetli siyah beyazdadır. Loş ışıkta hareket eden nesneleri hemen görebilmekte fakat duran nesneleri seçmekte zorlanmaktadır. Memeliler arasında vücut oranı ayarlanarak yapılmış bir analiz, Tasmanya canavarının yaşayan memeliler arasında en kuvvetli ısırığa sahip olduğunu göstermiştir.
Aynı zamanda bir Tasmanya canavarı hayatı boyunca yavaşça büyüyen tek bir dişe sahiptir. Tasmanya canavarları tüm Tazmanya'ya dağılmış ve oldukça yaygındırlar. Şehirlerin civarları dahil olmak üzere tüm ortamlarda bulunurlar. Özellikle sahil ormanlarını tercih ederler. Tasmanya canavarları gece ve alacakaranlık zamanlarının avcılarıdır. Gündüzlerini yoğun çalılıklar veya bir delikte geçirirler. Genç canavarlar ağaçlara tırmanabilirler ama bu irileştikçe daha zor hale gelir. Genelde yalnız hayvanlardır ve sürüler oluşturmazlar. Tasmanya canavarları küçük bir valabi büyüklüğündeki avlarla başa çıkabilirler ama pratikte fırsatçılardır ve avlanmaktan daha sık olarak buldukları leşleri yerler. Aslında vombatları tercih etseler de her türlü küçük yerli memelileri, evcil memelileri, kuşları, balıkları, böcekleri, kurbağaları ve sürüngenleri de yerler. Ortalama olarak her gün kendi vücut ağırlıklarının yüzde on beşi kadarını yerler. Ama durum müsaade ederse otuz dakika içinde kendi ağırlıklarının yüzde kırkını bile yiyebilirler. Tasmanya canavarları leşten geriye hiçbir iz bırakmazlar. Et ve iç organlara ek olarak kemik ve kürk dahil her şeyi yerler. Şimdi onlara neden Tasmanya canavarı dediklerini daha iyi anlamışsınızdır. Dünyada belki de bilmediğimiz ve görmediğimiz birçok hayvan vardır. İşte sırada bunlardan bir tanesi olan tersiyerler geliyor. Güneydoğu Asya'nın adalarında yaşayan tersiyerler küçük değişik görünümlü bir memeli hayvandır. Vücut uzunlukları ise yaklaşık dokuz on altı santim arasındadır. Kuyrukları ise uzunluklarından iki kat fazladır. Bu küçük ve şirin hayvanların ağırlıkları sadece altmış ila yüz altmış gram arasıdır. Tüyleri kısa ve yumuşaktır. Elleri büyük, bacakları da uzundur. Vücut büyüklüğüne göre maymunlar grubu içerisinde en uzun bacağa sahip olan tersiyerlerdir. Bu hayvanlar ağaçlarda yaşarlar ve çok hızlı tırmanırlar. Ağaca yapışmış vaziyette dururlar ve onu ağaçtan ayırmanız neredeyse imkansızdır. Bunun nedeni ise tutunma özelliği çok yüksek avuçlara sahip olmalarıdır. Galiba tersiyerlerin en ilginç özelliği göz yuvarlaklarının beyinlerinden daha büyük olması. Hadi bir de bu hayvanların nasıl beslendiklerine bakalım. Bu küçük hayvanlar etoburdur. Kendi familyasında bitkisel beslenmeyen tek türdür. Kelebek, örümcek, kuş, yılan gibi hayvanlarla beslenirler. Yerde yürüyen hayvanı önce gözleyip sonra da ani bir hamle yaparak hedefin üzerine zıplarlar. Yakaladığı hayvanı ısırarak öldürür. Sonra da bir ağaca çıkıp avını yer. Bu küçük hayvanların bu kadar iyi bir avcı olacağını tahmin etmezdiniz, öyle değil mi? Tersiyerlerin sayısı çok fazla değildir. Bunun nedeni bir doğumda sadece bir yavru dünyaya getirebilmeleridir. Ayrıca tersiyerlerin hamilelik süresi de oldukça uzundur. Bu süre yaklaşık yüz seksen ila yüz doksan gün arasıdır.
Yavrunun doğumunun ilk haftalarında anne yavruyu ağzında taşır ve avlanmaya gittiğinde onu bir dalın arkasına saklar. Annenin yavrusunu ağaç dallarının arkasına saklamasının sebebi renginden dolayı ağaçların arkasında çok iyi kamuflaj olmasıdır. Videomuzun sonuna geldik. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.